Değerli kardeşlerim, vaktiyle kuşun bir tanesi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a bir şikayet için müracaat etmiş. Demiş, ey Süleyman, sen ki yeryüzünün hükümdarısın, dervişin birisini sana şikayet ediyorum. Süleyman Aleyhisselam kuşa ne oldu ki, niye şikayet ediyorsun diye sorunca, sorma, o derviş benim kolumu kırdı demiş. Süleyman Aleyhisselam da tarif edilen dervişi tanıdığı için Allah Allah, kırmaması lazım, yapmaması lazım. Niçin o senin kanadını kırdı, çağırın gelsin buraya diyor ve çağırttırıyor dervişi. Derviş gelince Hazreti Süleyman kuşun da huzurunda, ey derviş, bu kuş senden şikayetçi, bunun kanadını kırmışsın. Niye kırdın masum hayvanın kanadını demiş. Derviş de mazeretini şöyle beyan etmiş. Efendim, ben ava çıkmıştım. Bu kuş önümdeydi. Baktım ki kaçmıyor. Dedim herhalde Allah-u Teala bu avı bana nasip etmiş. Yaklaştım, yine kaçmadı. Biraz daha yaklaştım, yine kaçmadı. Dedim kesinlikle artık bu benim nasibim. Allah-u Teala bunu bana gönderdi. Dolayısıyla yakalamak için üzerine çullandım böyle, hücum ettim, fırladım, atladım. O da o esnada kaçınca kanadı kırıldı demiş. Süleyman Aleyhisselam bu sefer kuşa dönerek, ey kuş, gördün ki bu adam sana doğru geliyor. Niye kaçmadın? Yaklaştıkça kaçmamışsın, yaklaştıkça kaçmamışsın. En son yakalarken kaçmışsın. Niye kaçmadın bu adamın geldiğini görünce? Demiş efendim, doğru, ben onu görünce kaçmadım çünkü baktım derviş kılığında. Derviş, dedim ki bir dervişten, bir Müslümandan kimseye zarar gelmez. Bu beni öldürmez, beni yemez, vurmaz diye düşündüm. O yüzden bunu derviş görünce, bundan zarar gelmez diye düşününce ben kaçmadım. Kaçmamamın sebebi bu diyor kuş. Bu böyle kuş söyleyince Süleyman Aleyhisselam haklısın diyor. Yani Müslümandan kimseye zarar gelmez. Dervişten hiç gelmez. Haklısın demiş. Ne yapalım? O zaman kısasa kısas uygulayalım. O senin kanadını kırdı. Biz de şimdi o dervişin kolunu kıralım.
Hüküm ve adalet böyle mi böyle? Ve neticede adamın koluna kırılmaya karar verilince getirin hadi bakalım kolunu kıralım, kısas uygulansın deniliyor ve kuş öne atılarak efendim vazgeçin diyor. Ben vazgeçtim bu davadan. Kırmayın diyor Süleyman Aleyhisselam'a kuş. Süleyman Aleyhisselam ne oldu? Niye vazgeçtin? Niye kısasın uygulanmasını istemiyorsun diye soruyor kuşa. Kuş da diyor ki efendim bu adamın şimdi biz kolunu kırsak bir zaman sonra bunun kolu yine iyileşir. İyileşince yine benim gibi başka bir kuşu aldatır, başka bir kuşun kanadını kırar. Dolayısıyla e, bu iş tekrar edilir. Çözüm değil bu. Ne yapalım ya? Biz en iyisi efendim bunun derviş kılığından sökelim, derviş kılığını alalım. Bu normal insan görünsün de insanlar, beni, hayvanlar benim gibi aldanmasınlar diyor. Evet. Şimdi bu kıssada anlatılmak istenen mevzu değerli kardeşlerim, hiçbir zaman görünüşe, dış görünüşe aldanmamak lazım. Dış görünüş süslü püslü olabilir. Dış görünüş Müslüman olabilir, kafir olabilir, ne bileyim Yahudi, Hristiyan olabilir. Ee, önemli olan bir insanın içidir, niyetidir. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hani hadis-i şerifinde öyle buyurur. Allah-u Teala sizin ne dış görünüşlerinize ne de malınıza bakar. O sizin içinize ve amelinize bakar buyurur. Ondan ötürü nice kuzu postuna bürünmüş kurtlar vardır. Dini istismar eder, Müslümanlığı istismar eder, Kur'an-ı Kerim'i istismar eder, kendisine kalkan eder. Nice böyle art niyetli insanlar Müslüman görünür ama Müslümanların kuyusunu kazar kişiler görmüştürsünüz. Evet, maalesef Allah'ımız böyle şerlilerin şerrinden bizleri ve bütün Müslümanları korusun. Böyle olmaktan da muhafaza eylesin. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol demiş Mevlana Hazretleri. Şimdi bu kıssada da onu görüyoruz ki derviş, hayvan da diyor ki bundan bana zarar gelmez. Biz de Müslümanız. O halde bizi bir kişi Müslüman görüyorsa, bu Allah'a iman etmiş, dindar bir insan görüyorsa biz öyle olmalıyız. Hiç kimsenin malına, davarına zarar gelmemesi lazım bizden. Evet. Öyle olmazsa bu değerli kardeşlerim bir vebal olur.
Yüce Rabbimiz Maide suresinin yüz beşinci ayet-i kerimesinde öyle bildirir, buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım. Yüce Allah o derviş kılığına bürünmüş, İslam kimliğine girmiş, Müslüman olarak, mümin olarak görünenlere hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım. Yani bize, hepimize sesleniyor. Aleykum enfusekum. Siz kendinize bakın. Siz kendinize bakın. Başkasını düzeltmeyi bırakın. Başkasıyla ilgilenmeyi bırakın. Siz kendinize bakın. Kendin nesin? Ne alemdesin? Hangi makamdasın? Durumun ne? Kendinize bakın. La yadurrukum, asla zarar veremez. Men zalle, dalalette olan kişi, izehtedeydüm, izehtedeydüm, siz hidayette olduktan sonra. Siz doğru yolda olduktan sonra asla dalalette olan size zarar veremez diyor Yüce Allah. Ya sen diyor ki Yüce Allah doğru ol, dürüst ol, kötüden sana zarar gelmez. Ama sen kendine bir bak, dürüst müsün, doğru musun, neyi hak ediyorsun? Ha, ondan sonra karar ver. Dolayısıyla bir bakıyorsun ki işte ben e, dürüst Müslümanım, iyi bir insanım ama başıma bu bela geldi diyoruz bazen. Ama olmadı yani, bu ayetler ters. Demek ki bir yanlışımız varmış. <laughs> Çünkü Yüce Allah diyor ki sen doğru olduktan sonra eğri olan sana zarar veremez. Evet, Hazreti Ali'nin de sözü bu aynı zamanda. Sen doğru ol, eğriler sana zarar veremez buyurması bu ayetten çıkardığı sonuç tabi Hazreti Ali Efendimizin. İşte Yüce Allah la yadurrukum men zalle izehtedeydüm izehtedeytüm. Siz doğru olduktan sonra eğriler, yani dalalette olan, sapık olan kişiler sizlere zarar veremez. Şimdi dünyadaki dört bir taraftaki Müslüman alemine, İslam alemine bakıyoruz. Ee, niye zarar görüyorlar? Niye zarardalar? Demek ki bir yanlışları olmuş. Bir yerde bir e, eksikleri olmuş. Bir yerde bir noksanları olmuş ki sonra o eğriler, dalalettekiler onlara zarar veriyorlar. Evet. İlallahi merci'ukum cemi'an. Hepiniz toptan Allah'a rücu edeceksiniz, gideceksiniz. Allah'ın huzurunda herkes toplanacak.
Feyunebbiküm, işte o gün sizlere haber verecek. Bima kuntum te'amelun, yapmış olduğunuz her işi o gün o Allahu Teala sizlere haber verecek. Haber verecekten kasıt nedir? Sen dünyadayken derviş görünüyordun ama şu haltı yapıyordun <laughs> diyecek. Ya dünyadayken şöyle görünüyordun ama şunu yapıyordun. Çünkü o her şeyden haberdar. İşte herkes Allah'ın huzurunda toplandığı zaman yapıp ettiğimiz her şeyi diyor ki Yüce Allah ben size haber vereceğim, göstereceğim. Kaydettim onları ben. Kaydediliyor. Bak biz de kaydediyoruz buraya. Artık ne kadar inkar edersek ederim, o orada söyleyecek. Evet. Allah'ımız bu ayetinde demek ki bütün müminlere seslenerek siz kendinize bakın. Dalalette olan kişiler siz doğru olduktan sonra size zarar veremez. Hepiniz bizim huzurumuza geldiğiniz zaman sizin nasıl bir adam olduğunuzu, ne yapıp ettiğinizi hep size göstereceğim ben diyor Allah'ımız. O kıssada olduğu gibi Allah'ımız bizleri ve bütün Müslüman alemini gerçek manada derviş kılığına bürünen ve derviş gibi yaşayanlardan, iman ve İslam üzere yaşayanlardan eylesin. Asla aldatanlardan ve aldananlardan eylemesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. El Fatiha.